Merhaba, bugünkü konumuz mesane. Bedenin dili duyguların sesiyle konuşur. Mesane, bırakma, tutma, kontrol etme, sınır koyma ve duygusal yükleri serbest bırakma ile ilişkilidir. Kişinin kendini ne kadar rahat ifade ettiğiyle doğrudan bağlantılıdır. Tutulan öfke, bastırılmış duygular, bırakmaya direnç ve geçmişe bağlılık mesanede enerji tıkanıklıklarına neden olabilir. Bu durum duygusal bir sıkışma ve içsel baskı hissi yaratır. Mesane, ruhsal düzeyde arınmanın, temizlenmenin ve duygularla vedalaşabilmenin merkezidir. Eski olanı bırakmadan yeniye yer açılmaz. Olası hastalıklar, duygusal dengesizlikler, sık idrara çıkma, idrar tutamama, mesane enfeksiyonları, sistit, pelvik ağrıları ve alt karın bölgesinde gerilim gibi rahatsızlıklarla kendini gösterebilir. Duygular bedende iz bırakır, beden kayıt tutar. Şifanın kapıları hissetmek ve fark etmekle aralanır. Sevgiyle ve bilinçle şifaya yürüyelim.